Ülkemizde eğitim gören 300 bini aşkın uluslararası öğrencinin 20 bine yakını Ankara'daki üniversitelerde eğitimlerine devam etmektedir. Lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde eğitim alan bu öğrenciler, ülkemizin ve Ankara'mızın misafirleridir. 2011 yılında Ankara'da faaliyetlerine başlayan Asma Köprü Uluslararası Öğrenci Derneğimiz de, bu şehirde okuyan 20 bine yakın uluslararası öğrenciye ev sahipliği yapıyor. Ahlak, sevgi ve maneviyat köprüsü anlayışı ile Ankara'nın 5 farklı noktasında hizmet veren Asma Köprü, bu zamana kadar yaptığı birbirinden kıymetli çalışmalar ile birçok farklı ülkeden 4000 öğrenciye ulaşmış durumda. Uluslararası öğrencilerin maddi ve manevi problemlerine çözüm arayan, onları ülkemizde yalnız bırakmayan Asma Köprü Uluslararası Öğrenci Derneği, rehberlik ve danışmanlık faaliyetlerinin yanı sıra birçok eğitim programı ve sosyal faaliyetler de organize etmektedir. Uluslararası öğrencilerin ülkemizin tecrübe ve değerlerinden faydalanmaları için Paylaş ki Kardeş Olasın konferansları, kitap tahlilleri, irfan sohbetleri, iftar programları, bilgi yarışmaları ve çeşitli alanlarda düzenlenen akademiler, yapılan faaliyetler arasında öne çıkmakta. Bu faaliyetler ile öğrenciler arasındaki kardeşlik bağları da pekiştirilmektedir. Özellikle 3 ayların manevi ikliminde, dernek gönüllüleri ve uluslararası öğrencileri bir araya getiren Asma Köprü Uluslararası Öğrenci Derneği, her yıl belirlediği bir tema çerçevesinde yaptığı çalışmalar ile Recep, Şaban ve Ramazan aylarını idrak etmektedir. Medeniyet Köprüleri buluşması da Asma Köprü Uluslararası Öğrenci Derneği'nin öne çıkan faaliyetlerinden. 10 bini aşkın kişinin katıldığı ve en son Numan Ali Han'ın katılımı ile üçüncüsü düzenlenen organizasyon uluslararası öğrencileri, Ankara halkını ve sivil toplum kuruluşlarını kardeşlik paydasında bir araya getirdi. Asma Köprü, UDEF çatısı altında uluslararası öğrencilerin Türkiye'de başarılı bir gelecek inşa etmelerine yardımcı olmakta, farklı kültürlerden öğrencileri bir araya getirerek adil bir dünyanın kurulmasına katkıda bulunmaktadır. UDEF, Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonu.